21 yıldır İmralı Ada Hapishanesi'nde tutulan, tüm hakları gasp edilen, ağır bir tecrit altında olan Sayın Abdullah Öcalan'a dönük ulusal ve uluslararası hukuksuzlukları Asrın Hukuk Bürosu avukatlarından Sayın Newroz Uysal ile konuşacağız. Kendisi Skype hattımızda. Sayın Uysal, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Doğrusu son zamanlarda yeniden özellikle bazı kurumların, sivil toplum örgütlerinin Avrupa Konseyi'ne başvurusuyla dikkat çeker bir duruma geldi ama 2003'te başvurduğunuz AİHM'e 2014'te 11 yıl sonra karar verildi. 2014'ten bu yana da 7 yıl geçmesine rağmen, lehte bir karar olmasına rağmen Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi hala gündeme almamış o kararı. Onunla ilgili nedir hukuksal durum? Gerçekten bu anlamda yaşananlar nelerdir? Onu isterseniz bize bilgi olarak verseniz akabinde bunun nedenlerini de ayrıntılarıyla tartışırız diyorum.
Olur tabii ki. Sizin 3 dakikalık filmde de yani gösterildiği üzere Sayın Öcalan üzerinde idam cezasının ağırlaştırılmış müebbete dönüştürme kararı 2005'te verildi aslında. Buna karşı yapılan başvurular nihayetinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir kişinin ölünceye kadar hapis cezası verilmesi, asla koşullu salıvermeden yararlandırılmaması, bu kişinin herhangi bir tarihte ve herhangi bir dönemde tekrardan toplumla bağ kuracak, toplumla bir araya gelecek imkanın verilmemesi olmasını gayri insani ve işkence yasağına aykırı buldu. Bunun sonucu olarak mahkemenin vermiş olduğu bu kararı denetleyen Avrupa Konseyi'nde Bakanlar Komitesi olarak aslında bilinen, Avrupa Konseyi'nin daha çok idari ya da gerekli sözleşme ya da diğer husustaki kararlarını alan komite, mahkemenin bir ihlal kararı verdikten sonra artık o ihlal kararının gereği nedir? Türkiye'de ağırlaşmış müebbetin kaldırılmasıdır. Veyahut ölünceye kadar ceza değil, belli dönem aralıklarıyla cezanın gözden geçirilmesidir. Bunu denetleyecek olan komite Bakanlar Komitesi. Dosya 2014'te Mart ayında ilk Sayın Öcalan'la ilgili karar verildi ve komitenin önünde olmasına rağmen bizler 2015, 16, 17, 18 aslında birçok kere Sayın Öcalan'ın avukatları olarak başvuru yaparak bu hususun sadece Sayın Öcalan'la ilgili olmadığını, Politik bir kararın Türkiye'de yüzlerce insanı etkilemeye devam ettiğini, ağırlaşmış müebbet hapis cezasının tek başına ölünceye kadar infaz anlamına gelmemekle beraber infaz koşullarının da çok ağır olduğunu, kendi içinde kimi tecrit koşullarını da barındırdığını, ancak Sayın Öcalan'ın koşullarının politik olarak daha fazla göz önünde bulundurulması gerektiğini ve bir an önce Türkiye'de bu komite kararının, bu AİHM kararının komite önünde gündeme alınması gerektiğini diyoruz. Nedir bu gündeme almak? Komite yılda 4 kere toplantı yapıyor, 3 ayda bir ve bu toplantılarda ilgili kararı gündeme alıyor. Türkiye bu kararla ilgili ne yaptı, ne yapması gerekiyordu ya da ne yapmalı üzerinden ya karar veriyor, ya ikili diplomatik ilişkiler düzenliyor ya da kamuoyuna açıklamalar yapıyor. Ancak aradan 7 yıl geçmesine rağmen komitede henüz bu karar gündeme dahi alınmadı. Komitenin 7 yıllık takviminde Sayın Öcalan'la ilgili ağırlaşmış müebbet hapis cezasının Türkiye'de uygulanmasına dönük hiçbir karar alınmamasıyla beraber Sayın Öcalan kararından sonra haricen Hayati Kaytan, Emin Gurban ve Civan Boltan adında 3 kişi daha ağırlaşmış müebbet hapis cezası ile ilgili ihlal kararı verildi. Bu kişilerle ilgili ihlal kararına rağmen komite maalesef ki Türkiye'deki yaşam hakkı, işkence, ifade özgürlüğü, özgürlük ve güvenlik hakkı gibi birçok başlıkta gündeme alıyorken Sayın Öcalan'la ilgili ağırlaşmış müebbet ki bugün dünyada çok az yerde kaldı ve tamamıyla kaldırılması gereken gayri insani kabul edilen, idamla eşdeğer görülen aslında bir hapis cezası türü olmasına rağmen komite bu konuda sessiz. Nihai olarak bizler hem avukatları olarak hem de Türkiye'deki kurumlar nezdinde hem de uluslararası alanda konseyde ya da komiteyle yaptığımız ikili yüz yüze görüşmelerde de birçok kere bunu dillendirdik. CPT'de en son Ağustos 2020 kamuoyuna açıkladığı raporda da aslında infaz rejiminde değişiklik yapılması gerektiğini tekrar vurgu yaptı aslında AİHM kararına atıf yaparak. Ancak komitenin harekete geçmemesinden ve bugüne kadar ısrarla gündeme dahi almamasından ötürü Türkiye'de ÖHD, İHD, TİHV ve TOHAV'ın içerisinde yer aldığı 4 İnsan Hakları ve Hukuk Kurumu ağırlaşmış müebbet hapis cezasının komitenin gündeme alınması gerektiğini, bu cezanın Türkiye'de uygulanma biçimini bağımsız, tarafsız kurumlar olarak, sadece Öcalan'ın avukatları olarak bizim bildirimimiz yeterli değil. Çünkü üçüncü bir taraf ve göz olarak onların bildiriminde bir önemi var ve bildirim yaptılar 26 Temmuz'da.
Evet.
Ve bu bildirimde altı çizilen husus Türkiye'de aslında bırakın ağırlaşmış müebbetin ortadan kaldırılmasını, 2014 tarihinden bugüne kadar hem bakanlığın bilgi vermemesi istatistik olarak hem de her ne kadar FETÖ, PDY yapılanması üzerinden tartışılsa da özellikle 2015 öz üretim sürecinden sonra binlerce Kürt gencine de aynı şekilde ağırlaşmış müebbet hapis cezası verilmeye devam ediliyor. Ve belki de bilhassa politik olarak tartışılması gereken bir husus da AİHM kararında bir atıf var. Diyor ki örnek olarak bugün dünyada en uzun gözden geçirme yılı 25 yıl. 25 yıl bir kişi cezaevinde tuttuktan sonra sen devlet olarak o cezanın meşruluğunu tekrar gözden geçirmek zorundasın. Ve Sayın Öcalan'ın da bildiğiniz üzere 22. yılı geride kaldı ve 25. yılına doğru giderken aslında her ne kadar Türkiye'de bir kanun değişikliği olmasa da bunun tekrar gündeme gelme olasılığını da dikkate alarak aslında devlet bir takım olumsuz anlamda kanun değişikliği yapıp yapmayacağını bilmemek ile beraber bu husus bizim için daha güncel ve tartışmalı bir alan haline geldi ve ana talep, bu dört kurumun ana talebi bir an önce komitenin bu hususu gündemine alması, ihlal kararı verilen diğer ülkelerdeki ve Türkiye aleyhine kararlardan ayrımcı uygulamadan vazgeçmesi ve Sayın Öcalan lehine verilen ve devamında da gelen hususlarda bir an önce ivedilikle gündemine alarak bu hususta Türkiye'nin bir kanun değişikliğine gitmesini sağlaması.
Peki bu konuyla ilgili aslında dikkat çekici bir durum da var. Onu da sormak istiyorum. Evet, ağırlaştırılmış hapis cezası ve onunla ilgili infaz sistemi Türkiye'de hukuksuz. Ama ayrıca İmralı Ada Hapishanesi'nde öznel bir hukuksuzluk da var. Yani bu aynı zamanda aciliyet gerektiren bir durum değil mi? Avrupa Konseyi'nin özellikle bu aciliyeti de göz önüne alarak bu konuda adım atması gerekmiyor mu? O hukuksuzluklara da doğrusu bir kez daha dikkat çekmenizi isteyeceğim. Avukatları olarak çok yakından takip ediyorsunuz Sayın Öcalan'ın durumunu.
Yani şöyle biz zaten şunu hep vurguluyoruz.
Evet.
Zaten Türkiye'de ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasının gelme nedeni aslında Sayın Öcalan'ın kendisidir. Sayın Öcalan'a verilen idam cezasından sonra konseyin moratorium uygulaması, idam cezasının değiştirmesi aslında devlet bir intikam ve öç alarak evet bir idam cezası, bir ölüm vermiyorum ama aslında ölünceye kadar cezaevinde tutmaya devam ediyorum mantığıyla bu cezayı getirdi. Ve Sayın Öcalan'dan sonra bu ceza hala uygulanmaya devam etti ve devlet bununla ilgili hiçbir revize çalışması, hukuki değişim, uluslararası sözleşmelere uygun olup olmaması, iç hukuktaki farklılığına bakmaksızın Sayın Öcalan'ı gözeterek bu cezayı getirdi. Bu cezanın infaz koşulları diğer birçok cezaevinde aslında görece daha iyiyken ya daha farklıyken İmralı'da sadece uygulanan bu cezanın infaz rejimi değil tabii ki. İmralı'daki eğer bu infaz rejimine göre gitselerdi ağırlaştırılmış müebbet infaz rejimine bizim avukat görüşü yapmamız gerekirdi, aile görüşü yapmamız gerekirdi, Sayın Öcalan'ın mektuplarının engellenmemesi gerekirdi, Sayın Öcalan'ın 3 kişilik görüş hakkının olabilmesi gerekirdi. Yine tek kişilik bir ada cezaevinde değil aslında karada başka bir benzer şekilde ceza alanlarla iletişim kuracak, sosyal etkinliğe girebilecek konumu olması gerekirdi. Bugün İmralı'daki koşul bunun çok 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 aşağısında ve bir hukuksal uygunluktan ziyade tamamen bir öç alma, intikam alma, politik saikle bugüne kadar getirilen bir durum var. Ve biz Sayın Öcalan'ın avukatları olarak yıllarca görüşme yapmadıktan sonra son bir yıldır tekrar görüşme gerçekleştiremiyoruz. Aile görüşmesi her ne kadar en son telefon görüşmesi gerçekleştirilebilmişti ve yarıda kesilmişti ve biz hiçbir iletişim kuramıyoruz. Ve biz bunu komite ya da konsey iletişimimizde ya da başvurularımızda ya da yüz yüze görüşmelerimizde ısrarla vurguluyoruz. Sayın Öcalan'ın koşullarını düşünürken tek başına ağırlaştırılmış müebbet rejimi tabii ki hukuksuzluk ama Türkiye'de uygulanan bu bile değil. Yani siz gayri insani dediğiniz rejim bile İmralı'da uygulanmıyor. Onun çok çok gerisinden gelen hukuksal olarak ne Türkiye'de ne de uluslararası düzenlemelere tamamen aykırı bir husus var ve bunun altına yatan ana neden bir hukuksal gereklilik değil, tamamen politik ihtiyaçlardan, siyasi saiklerden kendini gücünü alan ve temelini buradan oluşturulan ve siz buna sessiz kaldıkça, siz bu hususta gerekli olan sorumluluğunuzu yerine getirmedikçe bu sistematikleşti, sistem oturdu, devlet bu sistemi diğer cezaevlerine yaymaya devam ediyor ve gün geçtikçe koşullar daha kötü gitmeye devam ediyor ki biz bugün maalesef Sayın Öcalan avukatı olarak hiçbir şekilde kendisinin sağlığından, güvenliğinden, fiziki koşullarından hiçbir şekilde emin olacak bir noktada değiliz. Mutlak bir bilgisizlik halimiz maalesef hala devam ediyor.
Evet, ben özellikle Birleşmiş Milletler'in 1955'te aldığı ama 2005'te Nelson Mandela adını vererek güncellediği karardan da söz etmek istiyorum. Yani o özellikle hapishanelerde tutulanların koşullarına ilişkin yeni düzenlemeler getirdi ve Türkiye'de Nelson Mandela kararlarına BM üyesi bir devlet olarak uymak zorunda. Böyle bir bağlantı da var. Ama bu bağlantıya rağmen, evet, kamera açıldı tekrar. Kısa bir gidiş geliş oldu. Hiç önemli değil ama sesim geldi sanırım size.
Duyuyorum sizi.
Peki. Bu bağlantıya rağmen Nelson Mandela kararlarını hem bir kez de hukukçu olarak siz doğrusu bizlere izah etseniz, bir de ikincisi bu kararları uygulamamak Türkiye'ye yaptırım anlamına da gelmiyor mu? Hem Avrupa Konseyi nezdinde hem BM nezdinde.
Aslında dünyada hukuk felsefesi olarak baktığınızda, siyasi felsefesi olarak baktığında aslında akademik olarak da bilimsel olarak da dünyada tutsak, devletlerin ceza verme yetkisi ve hakkı, cezanın süresi, infaz koşullarının düzenlenmesi, bu hususların hepsini uluslararası bir standarda oturtabilmesi için aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan bugüne kadar çok ciddi uluslararası insan hakları arenasında metin, sözleşme, birçok bilimsel aktarım, birçok kabul edilen mücadele de var. Ve bu bilimsel araştırmalarda kabul edilen bir diğer husus da siyasi tutsakların, yani bir iktidar hükümetine karşı ceza alan siyasi tutsakların diğer tutsaklara göre daha dezavantajlı konumda olduğu, daha çok tecrit koşullarında ya da daha kötü infaz koşullarında olduğu kabul edilen bir husus. Aslında Nelson Mandela'ya atfedilen ve biraz daha siyasi tutsakların sahip olması gereken hakların ve devletin siyasi tutsaklar üzerindeki hak gaspının daha olağan olduğunun kabulüyle kabul edilen bir kurallar, yani asgari cezaevi kuralları olarak, yani minimum kurallar bunlar aslında, maksimum da değil. Her cezaevi en az bunu sağlamalı, her ülke cezaevlerinde en az bunu sağlamalı diye bir kabul var. Ancak Türkiye ne infaz kanununda, ne infaz yönetmeliklerinde, ne anayasasında, ne de uygulama pratiğinde bu Nelson Mandela kurallarını ya da Avrupa Konseyi'nin benzer şekilde işkence önlemeye dönük, cezaevine dönük ilkeler ve kurallarını maalesef ki ne mevzuat düzenlemesi olarak kanunlarına koyuyor, bunu yer veriyor, ne de fiili uygulama olarak buna uyabilecek idari yaptırımlar, disiplin cezaları, odaların bulunması, bir araya gelme koşulları, dışarıyla iletişim kurma koşullarının hiçbirini maalesef bu asgari standartların çok çok altında ve gittikçe Türkiye'de bir cezaevi sistemi dönüşümü var. Belki sizler de takip ediyorsunuz, kamuoyu da takip ediyor. Gittikçe toplu bir arada bulunma cezaevleri, kampüs dedikleri sistemler, odaların ayrılması, tutuklu hükümlü ayrımı, en son gelen bu infaz kurulu değişimleri aslında Türkiye daha ileriye, daha insan haklarına daha yakın bir çizgide olması gerekirken gittikçe geriye gidiyor. Ve bu hususta sorumluluğu olan Avrupa Konseyi'nin kendisi ve kurumları, yine Birleşmiş Milletler'in kurumları her ne kadar yıllık raporlarında kısmen buna yer verse de, tamamıyla olmasa da kısmen yer verse de bunun değiştirilmesi yönünde aktif bir görev ya da aktif bir temas halinde değiller.
Evet.
Yani bunun da en büyük nedenlerinden bir tanesi de tabii ki bu kurumların siyasi ve politik olarak aslında farklı mecralarda ya da farklı ülkelerde kurdukları ilişkilerin bir sonucu olarak hukuki baskıyı yapmak ya da insan hakları alanında neler yapması gerektiği konusunda söz hakkı sahip olması. Maalesef ki bu uluslararası sistemin içerisinde bulunduğu krizin de bir sonucu.
Ve bugün Türkiye'nin infaz koşulları daha geriye giderken, daha kötü bir noktaya doğru giderken, kanuni düzenleme bile olarak, yani fiili uygulama için bile demiyorum, Kanuni düzenleme olarak bile bu kadar kötüye giderken bugün Avrupa Konseyi'de, Bakanlar Komitesi de, Birleşmiş Milletler'in gerekli komisyon ve komiteleri de bu hususta sadece yıllık raporlara değinmek dışında aktif bir şey maalesef ki yapmıyorlar.
Evet.
Yapmak istemiyorlar ya da güçleri yetmediğinden hiçbir şekilde alakası yok. Kamuoyuna dönük açıklamalarında da bilhassa buna yer vermek yerine sadece yazılı raporlarda buna yer vererek aslında örtülü bir onaylama halinde olduklarını düşünüyoruz.
Peki, son sorum olacak ama şu boyutuyla da meseleyi değerlendirmenizi istiyorum doğrusu. Başlangıçta söz ettiniz, 4 sivil kurum Avrupa Konseyi'ne başvurdu. Ama Türkiye'de hem adına sosyal demokrat denen ana muhalefetten hem de diğer taraftan Türkiye'deki değişik baro ve hukuk kurumlarından iktidara muhalif olmalarına rağmen bu hukuksuzluğa ses çıkmıyor. Bunu neye yorumlamak gerekir doğrusu ve bir de bundan sonrasında gerçekten hukuk yanlısı kurumların böylesi bir garabete dikkat çekmesi için Avrupa Konseyi'ne veya diğer uluslararası kurumlara başvurusu ne kadar önemli? Bu konuda da belki en azından birinci dereceden avukatları olarak Sayın Öcalan'ın neler söylemek istersiniz?
Şimdi 22 yıllık İmralı tarihi boyunca aslında tamamen bir hukuk tarihi ya da bir hukuksuzluk tarihi ya da bir geçmişiyle malum ve 1999'dan bugüne kadar Sayın Öcalan üzerinde başlatılan her bir hukuksuz kamuoyuna avukatları tarafından, ailesi tarafından yazılı, sözlü ya da açıklama şeklinde duyuruldu. Bugün Türkiye'de hukuk alanında, insan hakları alanında çalışan kurumlar kimi zaman bunlara ses çıkardı, kimi zaman tepki gösterdi, kimi zaman gerekli başvuruları yaptı, kimi zaman açıklama yaptı. Ama bunun değişimi konusunda ya da İmralı'da uygulandı, Sayın Öcalan'a özgü bir uygulamaymış gibi yaklaşmaları, bunun sadece orayla sınırlıymış gibi görmelerinden dolayı maalesef ki İmralı'da uygulanan her bir uygulama gittikçe, gün geçtikçe ya kanuna girdi, ya cezaevinde uygulamaya çalışıldı, ya yönetmeliklerde yer verildi ve bu hukuksuzluk ses çıkarılmadığı için aslında İmralı'da uygulandığı zaman bugün herkesi sardı. Ağırlaşmış müebbet hususu da aynı şekilde. Mesela avukat görüşmesinin dinlenmesi İmralı'da yıllarca uygulandı. O halle beraber uygulandığında birçok baro, birçok insan hakları kurumu çıkıp bunu kabul etmiyoruz, Türkiye'de bu olamaz dediler ama yıllardır İmralı'da bu uygulanıyordu. Belki zamanında gerektiği gibi tepki gösterilmiş olsaydı devlet bugün bunu bir yönetmelikle, kanunla diğer cezaevlere uygulayamayacaktı.
Bugün ağırlaşmış müebbet hususu da aynı şekildedir. 7 yıl geçti aradan ve biz 7 yıldır bu hususta açıklamalarımıza da yer veriyoruz, başvurularımıza da yer veriyoruz. Sadece bu 4 kurumun değil, aslında birçok kurumun bir şekilde bu konu gündeminde. Ancak Sayın Öcalan üzerinden verilen bir karar olduğu için yapılacak her açıklamanın politik siyasi bir sonucu olduğunu hesap ederek bu uygulamalara ses çıkarmama hali ya da bana dokunmaz ya da işte o sadece Öcalan'a özgüdür yaklaşımı yüzünden maalesef ki ülkemizde kaybetti, hukukta kaybetti ve bilhassa cezaevindeki mahpuslar bu husustan kaybediyor. Şu an mevcut haliyle bu 4 kurumun yaptığı başvuru çok önemlidir. Bu 4 kurum başvuru yapmaya devam da edecektir. 6 ayda bir ya da yılda bir bu bilgilendirmenin devamı da gelecektir. Komite bu hususta gerekli adımı atana kadar, çünkü şu an artık bu husus ciddi anlamda gündeme alındı. Ciddi anlamda üzerinde tartışılmaya başlandı. Bu 4 kurum ortaklaşa bir grup ya da işte bir çalışma inisiyatifi kuruldu. Bu çalışma devamı da gelecek bir çalışmadır. Bizler de Sayın Öcalan'ın avukatları olarak kendi müvekkilimize dönük uygulamalar hususunda bilgilendirme yapmaya tabii ki de devam edeceğiz. Başvurularımızı yapmaya tabii ki de devam edeceğiz. Ancak şu bir gerçek ki insan hakları kurumun, demokratik kurumların böylesi sorunlarda farkına varması, ses çıkarması, gerekli mecralarda, diplomatik çalışmalarda, heyetlerle görüşmelerde ya da kendi raporlarında, çalışmalarında buna yer vermesi bu birikimin sonucu olarak illaki bir etkisi olacaktır. Bu zamana kadar bu aradan geçen süreçte komitenin bize söylediği Sayın Öcalan'ın kararı var. Devlet bu konuda gerekli adım yapmaya yanaşmıyor. Biz Sayın Öcalan olduğu için gerekli baskıyı devlet üzerinde kuramıyoruz da ama 2015'ten bu yana 3 karar daha var. Komite hala sessiz bu hususta. Tek başına bu gerekçenin de bir sonucu olmadığını, bugün bu kurumlar diğer başvurular üzerinden de ya da binlerce ağırlaşmış müebbet hapis cezası alan ve kişiler var maalesef ki. Bu hususlarda bu sorunun ciddiyetine farkına varmaları ve bu hususta gerçek bir gündem haline almaları ancak bir değişime ya da bir değiştirmeye sebep olabilecektir. Bugün bizlerin Avrupa Konseyi'ne ve komitedeki daha önceki çağrımız, yazılı çağrı ve görüşmelerde olduğu gibi bu hususta artık politik, siyasi ya da gelişmelere göre bir gerekçe değil, gerçekten hukukun kendi sözleşmelerinin ve kendi kurulma zeminleri olan insan hakları ve hukuk alanında gereğini yapmalarıdır. Ne bir eksik ne bir fazla.
Evet, çok teşekkürler Sayın Newroz Uysal. Biz de konuyu yakından elbette takip edeceğiz. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Teşekkürler.